Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle Rosalinda'mızın göz yapımını paylaşacağım. Bunun için kullandığımız ipler Domino'nun veya herhangi bir markanın şöyle ipleri arkadaşlar. İşleme ipi olarak geçiyor bunlar. İsterseniz de örgümüzün katlarını ayırarak iplerimizin kullanabiliriz, ördüğümüz iplerin. Şimdi bunun için bir beyaz, bir mavi, açık mavi, bir de siyah ipe ihtiyacımız var. Kaşlarımız için de şöyle açık kahve kullanacağım. Aslında kafamızı doldurup da işliyordum ama iğne çok zor geçiyor arkadaşlar. O yüzden sizin için bu şekilde göstereceğim. Şimdi birini işledim ben. 25. sırada bakın şurada arttırmalarımız vardı. Yanak arttırmalarımız. Orada bu taraftakinin sonuncusu, yani son yaptığımız arttırmaya iğnemizi batırıyoruz. Diğerini de arada bakın 7 tane var. Arttırmamızın ilkine batırıyoruz bunu da. İlk arttırmamıza batırıyoruz ve yukarıya doğru sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane de yana. 5 tane yukarıya arttırmalarımızdan. Bunda da o şekilde 5 tane yukarıya, 2 tane yana. Şu şekilde. Şimdi iğnemizin burada durmasına gerek yok. Bunları alalım. Ve iğnemizi bakın hemen yukarıdan 5. sıradan 2 tane yana çıkarttım. Şimdi sayıyoruz. 1, 2 tane, 2 tane de aşağıya ve iğnemizi buradan batırdık. Bakın daha net görmeniz için çok yakın bir çekim yapıyorum. Evet. Bu şekilde şimdi bu işlemi evet şöyle bir çarpımız oldu. Şimdi bu işlemi birkaç kez yapacağız ama çok fazla alta girmiyorum arkadaşlar. Yüzeysel batıyorum. Bakın. Şu şekilde batıyorum ve önemli olan bu kısmı siyah ipimizle dolduracağız. Şöyle birkaç kez geçtikten sonra ipimiz yukarıda bakın. Bu sefer şu köşeye batıyorum ve iğnemizle yine aynı yerden diğer köşeye çıkıyorum.
Evet, burasını bu şekilde doldurup gelelim arkadaşlar. Siyah yerimizi şöyle bakın, hem kenarları yuvarlatıyorum, yuvarlak bir görüntü olması için, hem de yavaş yavaş şöyle ipimizle dolduracağız. Evet. Şimdi bu kısmı doldurup gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi arası içini doldurduk. Şimdi şöyle bakın, kenarından yuvarlatarak bir sıra şöyle geçiyorum. Bu kenarlarının yuvarlak olması için şöyle biraz da elimizle düzelterek siyah olan yerimizi tam yuvarlak bir hale getirdik. Evet, bu şekilde tamamladım. Şöyle şimdi aşağıya iğnemiz, ipimizi aldım. Evet. Bu şekilde yuvarlağımızı tamamladık. Bakın arkada da hep üstten çalıştım. Fazla bir siyahlık yok gördüğünüz gibi. Şimdi mavi ipimizi takalım gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi mavi ipimizde bakın hemen siyah olan köşemizden çıktım ve şöyle kenardan batarak önce küçük küçük alarak bir yuvarlağımızı belirleyeceğiz arkadaşlar. Bir taneyi çok az geçeceğiz. Şöyle. Yani bir sık iğneden biraz geçiyoruz. Evet. Şimdi şu köşemizde biraz daha yuvarlayacağız. Bakın. Köşeyi de döndük şu şekilde. Ve altta da yine bir taneden çok az hemen yanından alarak bu sırayı bu şekilde etrafını belirleyeceğiz önce maviyle.
Biraz daha şöyle olacak arkadaşlar. Bakın siz alırken şöyle eşitlemeye çalışın. Yuvarlatmaya çalışın. Evet, bu şekilde tamam. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Yine bu sefer bakın yine siyahımıza yakın bir yerden çıkmışız. Mavide biraz daha aşağıya doğru indim. Şu kısmı vermek için ön tarafta şu kısımda, diğer kısımda da biraz daha yukarıda bıraktım. Şimdi sınırımız bu şekilde. Aşağıya doğru her aldığımız ilmekten şöyle bir içinden geçirerek diğer sıraya kadar, diğer başa kadar, şu başa kadar yapıyoruz. Evet. Şimdi mavi yerimizin sınırlarını belirledik. Bu siyahla mavi arasını aynı bu şekilde yine küçük teller alarak şöyle bakın. Elimizle kafamızı döndürerek şöyle bakın yukarıya doğru geldim. Tekrar bunu doldurarak geliyoruz. Bir kez daha gidiyoruz. Eğer açıklık kalırsa bir tane daha gidebilirsiniz. 3 yapmıştım ben. 4 de olabilir bu kısım. Şöyle elimizle düzelterek, yuvarlatarak gözümüzün şeklini verelim arkadaşlar. Şimdi şu içini doldurup gelelim. Evet arkadaşlar. Şimdi çok fazla doldurmadık. Bakın gördüğünüz gibi. 3 sefer yaptım ben. Şimdi şuradan hafif diğer tarafa geçelim. Buradan yapması daha kolay olacak sizin için. Şöyle göstereyim. Evet.
Şöyle geçtik, bakın bu tarafa geçtik. Şimdi buradan batıp siyah yerimizden çıkıyoruz. Ve bunu şöyle üstten aşağıya çok inmeden sıkıca dolduracağız. Çok sıkmadan, bakın çok sıkınca da burası olmaz. Şöyle yan yana demek istedim sıkı derken. Evet, şu şekilde siyahımıza gelmiyoruz. Arada dolduruyoruz arasını. Evet. Bunu diğer gözümüzde yaptığımız gibi aynı şekilde olsun. Bakın bunu nasıl doldurduysak bu da aynı olsun. Mümkün olduğunca birbirine benzer şekilde yapmaya çalışın. İki gözümüzü de. Evet. Şöyle dolduruyoruz. Evet. İnceliğimiz, kalınlığımız aynı olsun. Bakın eğer burada mesela az battıysanız biraz daha genişliğimizi aynı tutalım. Ve bu sırayı böyle doldurup gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz ipimizi taktık. Bakın maviyi doldurduk şöyle. Beyaz ipimizle hemen mavinin bir tane altından batıyorum. Bir alt sırada bakın buradan da eşit olmasına dikkat edin. Şöyle tam eşit olsun. Aynı yerden batalım. Şöyle ipimizi alalım ve iğnemizle üstten bakın hafif içinden geçiriyorum. Bu şekilde tam ortasından batıyorum. Diğerinin ipimiz bakın burada. Şöyle geçiriyorum. Bu şekilde etrafını dolduracağım. Evet, bakın geçirdim. Şöyle yakından gösterelim. Hemen şunun ortasından battım. Tam aşağıya kadar batmıyorum. Bakın yüzeysel batıyoruz. Bu şekilde yuvarlatarak şu beyaz kısımlarımızı yapacağız. Burada da yine yukarıya kadar, tam şuraya kadar devam edelim. İlk sırayı göstereyim ben size. Evet. İğne ile şöyle düzelterek elimizle beyaz kısmını da şuraya kadar doldurup gelelim. Evet. İkinci sıramız da yine aynı şekilde diğer tarafa doğru. Bu kez beyazı biraz daha aşağıda bırakacağım. Şöyle göstereyim. Biraz daha aşağıda bırakacağız. Yani şu battığımız yerde değil, tam şurada bırakacağım. Evet. Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız ve bir sıra daha yapacağım gözümüzde. Evet, bakın şöyle tam toplamda 3 sıra yapmış olacağız. Beyaz kısmı da o şekilde bitireceğiz. Evet, şöyle hafif alarak evet bu şekilde şöyle arada ittirebilirsiniz tırnağınızla sıkıştırarak. Beyaz kısmı çok fazla yapmamıza gerek yok. Şurada yaptığımız kadar yeterli arkadaşlar. Beyazı tamamlayalım. Bir sıra daha yapalım ve siyah kısımları göstereceğim.
Evet, beyaz yerimiz de bitti. Şimdi ortadaki şu parlaklıkları yapacağız arkadaşlar. Gözlerimizin ışıltısını. Bunun için de şöyle siyahımızın kenarından geçiyorum, çıkıyorum beyaz ipimle. Evet, şöyle birkaç kez aynı noktaya batıp ışıltımızı veriyoruz. Diğer tarafa da aynı şekilde yapacağım. Yani biri burada, biri bu tarafta. Bunu da şöyle aşağıda yapalım. Evet. Şöyle hemen köşeden birkaç kez aynı yere batalım. Beyaz kısmımız da bitti. Gene iğnemizle aşağıdan çıkalım. Şimdi siyah ipimizi takalım, gelelim. Evet, siyah ipimizle bakın tam beyazın şuradaki bitiş noktamızdan bakın battım. Yukarıya doğru şu şekilde çıkıyorum. Şöyle kenarlarından tam şu kısma kadar yapacağız arkadaşlar. Şöyle bakın. Şuraya kadar yapacağız. İpimiz üstte kalsın. Evet, tam beyazın bitiminde çok az geçiriyorum. Şimdi çeviriyoruz. Diğer tarafa doğru. Bunu birkaç sıra yapacağım. Şu koyuluk olması için, koyu olan yer belli olsun diye eyeliner'ımız. Evet, şöyle İpimizi kameraya yakın çekmek için biraz uzaktan yapıyorum. O yüzden bu şekilde aslında işlemesi, şöyle önüme alsam daha rahat yapacağım ama evet, bu şekilde işliyoruz. Geriye döndüm. Tekrar bir sıra daha yapacağım. Şu koyuluğu tamamen vermek için biraz daha şöyle uzatabilirim. Yani tamamen diğer gözümüze orantılı bir şekilde bakarak önce bunu yapıyorsak diğerini de aynı. Ve şunu da söyleyeyim. Bu ortadaki siyahımızı bu tarafa doğru çarpımızı yapmıştık. Bunda da diğer tarafa doğru yapacağız. Yani tamamen ters yönde olacak. Aradaki mesafeyi korumak için arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hatta 7 bile kalabilir şöyle. Ama bu mesafe yeterli. Evet. 3 defa geçtim sanırım. Buradakiyle aynı uzaklıkta olsun. Şöyle arada elimizden de düzeltmeler yapalım. Şöyle şöyle. Evet, şimdi şurada kirpiklerimizi yapacağız. Şöyle bakın. Yukarıdan başladım bu sefer. Şöyle aşağıya kadar indim. Ve şöyle sararak, belli olmaması için bakın. Tamam. Şimdi ikincisini yapalım. Bu şekilde 5 tane yapacağım. Yani arada ayrı kalmaması için bu şekilde yaptım. Şöyle terlemiş gibi ve alttakinden üsttekini sararak çıktım arkadaşlar. Ayrık gibi durmaması için bu sefer öyle bir kirpik yaptık. Farklı olsun dedim.
Bu arada da ipim hep düğüm oluyor. Evet, bakın. Şimdi yine bir tane daha yapacağım. 1, 2, çok uzun olmasın. Şöyle göstereyim. Bazen kayıyorum sanırım ekrandan. Evet, bu şekilde yaptım. Yukarıya doğru ilmeklerimizi şöyle sarıyorum ipimizle. İçinden geçiriyorum yani. Evet, 3 tane oldu. Burada 5 yapmışız. Tamamen diğeriyle aynı şekilde olsun. Bu tarafta 4 oldu. Köşede şurada bir tane daha yapmışım. Onu da şuradan yapacağım. Aynı orantılı olması için. Şu köşeye geliyorum. Kirpikleri siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Daha kısa, daha uzun, daha fazla şöyle şuralara kadar. Ama ben bu şekilde bıraktım bu seferkinde. Farklı, değişik dursun diye. Evet, bakın şu küçük olanı da yaptık. Onun içinde doldurdum. Yani doldurdum dediğim ikisini bir şöyle sabitlemiş oluyorum. Evet. Şimdi şu kısmı yapacağım. Siyahlı olan kısmı aşağıya doğru. Şu aralarda boşluk kalmasın, dikkat edelim. Evet, bu kısmı da yine şöyle elimizi şu tarafa doğru alalım. Aşağıya doğru ineceğim. Beyazın tam kenarından.
Evet, bu şekilde indim. Diğerini de bırakmışız burada. Ve küçük küçük kirpikler yapmıştım burada. Onları yapalım. Şöyle hafif hafif. Böyle minik minik. Bazen <laughs> elim kayıyor. Şöyle aşağı indireyim bir dakika. Net olarak görebilmeniz için yukarı kaldırıyorum. Onda da elim kayıyor. Artık alıştık sanırım sizlerle bu göz işlemelerini her zaman yapanlarla. Evet arkadaşlar, videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız öne çıkar. Yani izlenme sayısı daha fazla olur. Bu da daha çok kişiye ulaşır anlamına geliyor. Daha çok kişi yararlanmış olur. Bu göz işlemesini bilmeyen arkadaşlarımız için de iyi bir şey. Şöyle, yani yorumlarınızı da bekliyorum. Evet, şimdi siyahımızın bir de şu kısmı var. Yani şu etrafını da yapacağım. Kenar kısmımız bitti bu şekilde. Burada bir tel içeriye doğru girmişim. Siz hatayı da görün, girmeyin yani bu şekilde şöyle düzeltiriz sonra. Şimdi siyah olan kısmımızı da bir sıra şöyle içinden bakın, orta kısmından mavi ile beyazın ortasına siyahla ince bir şerit geçeceğim. Bunu yaparken yuvarlatmayı da unutmayın. Aynı şekilde şöyle yuvarlatıyoruz. Yukarıya kadar geldik. Siyah kısmımız da bitmiş oldu. Şimdi kafamızı bitireceğiz. Ondan sonra kaşlarımızı işleyeceğiz. Ne kadar zor geçiyor bakın, bayağı sıkı ördüğüm için. Evet. Şimdi iki gözümüzün de işlemesi bitti. İsterseniz şu kısımlarda biraz daha böyle oyuntu yapabilirsiniz. Şurada yaptığım gibi. Ya da bu şekilde mavi bir gözlerimiz oldu. Kaşlarımızda hemen şu sıradan 1, 2, 3, 4, Dördüncü sıraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. sırada. 5. sırada işliyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şöyle düz, bir tane aşağıya doğru kuyruk şeklinde yaptım. Bu kısmı birkaç kez gittim. Yine içinden geçerek şu şekilde biraz belli olması için doldurdum. Aynen şurada yaptığım gibi. Burnumuzda gözlerimizin bitiminde, bakın bitiminden bir tane aşağıya yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane arasını ipimizle, ten rengimizle dolduruyoruz. Dudak da 1, 2, 3 tane aşağıda. Bunda da 1, 2, 3, 4, 5 tane. Şu şekilde yapıp dudağımızı da ince pembe bir iple dolduruyoruz. Bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi kafa tam bitmeden ben burnu ve kaşları işlemedim. Kafayı bitirince anlattığım şekilde kaşımızı ve burnumuzu, dudaklarımızı işleyelim. Saç için de ayrı bir video çekeceğim. Bu arada saçımız da çok hafif, ince, gördüğünüz gibi sık iğneyle yaptım. Evet, yapanlara herkese kolay gelsin diyorum. Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.